Herkese merhabalar. Tamkarefotograf.com'dan ben Burhan Dikkaş. Eğitim videolarımıza bu sefer kompozisyondan devam edeceğiz. Bu kompozisyon başlıklı bölümde size ünlü fotoğrafçılar, yani takip edilmesi gereken fotoğrafçıları tanıtacağım. Umarım onların kompozisyon uygulayışlarından kendinize fikir edinebilirsiniz. İlk konuğumuz Muammer Yanmaz. Muammer Yanmaz 1969 yılında İstanbul'da doğmuş bir yazar. İstanbul'da Saint Michel Lisesi'ni bitirmiş. Saint Michel Lisesi'nde başlamış zaten fotoğraf tutkunu olmaya. Kendisi şuradan biraz da kendisinden internet sitesi var. Muammeryanmaz.com adlı bir internet sitesi var. Burada şu ana kadarki yaptığı projelerin örnek fotoğrafları, çoğu büyük fotoğrafları burada. Kendisi 40 sayısına takmış bir fotoğrafçı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün eserlerinde 40 istasyon Paris, 40 istasyon New York, 40 istasyon Londra, 40 ayna, 40 hayat, 40 yönetmen, 40 renk Ürdün, 40 renk Hindistan, 40 an, yani 40 ile ilgili bir takıntısı olduğunu düşünüyorum. Kendisi ayrıca 40 Haramiler adlı atölyenin kurucusu. Hatta 40 Haramiler olunca kendisi de oranın Ali Babası oluyor. <clears throat> Bu 40haramiler.com'u da açayım isterseniz burada. Burası bir fotoğrafçılık atölyesi. Şu ana kadar muhtemelen 800'den fazla fotoğraf tutkununu fotoğrafla tanıştırdı. Nasıl çekim teknikleri, ışık bilgisi stüdyo gibi bilgilerle yaptı. O yüzden Muammer Kanmaz'ı Türk fotoğrafçılığı için çok önemli görüyorum yaptıkları olarak. Kendisiyle tanışma fırsatım olmadı. İnşallah ilerleyen zamanlarda bir şekilde kendisiyle tanışır ve sohbet etme imkanı bulurum. Burada kompozisyon konumuzda kendisinin çektiği fotoğraflardan biraz göstermek istiyorum. Beni etkileyen, yani fotoğraflarında beni etkileyen iki tane temel öğe var. Bir tanesi fotoğrafı tam ne zaman çekeceğini biliyor. O anı buluyor. Yani kendisinin mesela şurada bir bölümü var. 40 an diye bir bölümü gösteriyor. Yani gerçekten olması gereken anlarda tam olması gereken yerdeymiş. Yani fotoğrafı öyle çekmiş. Diğer bir önemli özelliği ise portre fotoğraflarında insanı içine kattığı fotoğraflarda mekanla birleştiriyor. Yani hem mekana odaklanıyoruz hem portreye odaklanıyoruz. O kişinin o mekanda yaşadıklarına dair fikir sahibi olabiliyoruz. Fotoğrafları ayrıca çok sade. Zaten internet üzerinde beğenilen fotoğraflara çoğu zaman bakarsınız. Genelde sade fotoğraflar çok beğeniliyor. Yani olabildiğince sade, anlaşılır ve bir şeyler anlatan fotoğraflar genelde tutuyor. Şimdi ben örnek seçtiğim birkaç fotoğrafından şöyle göstereyim. <clears throat> Dediğim gibi mekanı içeriye dahil ediyor. Yani çektiği fotoğrafta mekanı iyi kullanıyor. Şöyle bir ayakkabı üreticisini çekmiş. Şöyle Hindistan gezisinden mekan arkada, insan, objeleri önde. Yani mekanın içinde o havaya girebiliyoruz. Tekrar şuradan da gösterebilirim. Şöyle mekan ve obje tam içe iç bize o anı yaşatıyor. Farklı fotoğraflarını gösteriyorum size. Sade, hoş. Bu mekanı içe alan, mekanı kullanan fotoğraflarından. Yine. Bir diğer özelliği ise o anı yakalaması demiştik. Yani tam o anda orada fotoğrafın tam çekileceği zamanda orada bulunmasını şey yapıyoruz. Burada bir yangını seyreden küçük kız çocuğu. Burada kendinin 40 renk fotoğraf projesi Myanmar'da çekilmiş. Yani tam o anda çekilmesi gereken fotoğraf ve bunu başarmış. Yine bir doğum fotoğrafından. Tam o anda o hissiyatlar fotoğrafta bizi hissettiriyor. Yani biz o fotoğrafın içine bizi sokuyor. Burada 40 ayna projesinden ünlülerin ayna karşısındaki şeylerinde. Burada aslında bir kural daha uygulamış. Hem mekanı içeri almış, hem o an, hem de 3 kuralını uygulamış. Yani 1, 2, 3 tane aynı öğeden olması fotoğrafa ayrı bir etki katmış. Evet. Kendisi çok başarılı ve fotoğrafa önem veren bir fotoğrafçı. Daha fazla ben desteklenmeli, sponsorlarının artması gerektiğini düşünüyorum. Daha çok işler başarabileceğine inanıyorum. Evet. Bu bölümümüz burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.